Merhabalar arkadaşlar, ben Caner Bayraktar. KODLAB yayınlarından çıkmış olan Her Yönüyle 3D Max Eğitim Seti kitabımızın ikinci örnek videosuyla karşınızdayız. Karşımızda bir takım nesneler var. Bu nesnelerin boyutlarını ve özelliklerini eğitim kitabımızın içerisinde bulabilirsiniz. Buradan takip etmenizi temenni ediyorum ve biz çalışmaya hemen başlayalım. Polimodellemeye çevrilmiş bir şekilde karşımızda şöyle bir objemiz mevcut. Bu objenin kenar kısmını loop ile yakalayıp şöyle aşağıya doğru hafifçe bastırıyorum. Evet. Şuradan yine loop'la yakalıyorum. Evet. Şu arkadaşı yakalıyorum. Loop diyerek buradan da şöyle iç kısma doğru bir baskı uyguluyorum. Uyguladığım bu baskının şu uç kısmını da yakalayarak aşağı doğru inmesini sağlıyorum. Ardından bu alana birazcık yumuşaklık katmamız gerekecek. Bu yüzden dolayı yine şuradan loop diyorum ama bundan sonra şöyle chamfer uygulayarak şuradan segment sayısını arttırıyorum. Böylelikle bu alanda bir yumuşak geçiş elde etmiş oluyorum. Aynı şekilde şu alanda da bir yumuşak geçişe ihtiyacım var. Bu yüzden dolayı buraya da bir chamfer uyguluyorum. Evet, şu alana loop uygulayarak biraz daha içeriye doğru ve şu alana da şöyle hazırlıyorum. Ardından şu iç kısmı yakalayıp boyutlandırma gizmosuyla birazcık dışarıya doğru çıkartıyorum. Hatta şuradaki chamfer özelliğini uygulamadan yapacak olursak chamfer özelliğiyle daha iyi bir izlenim gerçekleştirmiş oluruz. Eğitim kitabımızda bununla ilgili örnek bölümünde yapım aşamalarını daha rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Daha rahat bir şekilde inceleyebilirsiniz. Şöyle evet, genişlettik. Ardından şu kısmı tekrar yakalıyorum ve şimdi chamfer attığımda bakın biraz önceki o rahatsız edici eğim ortadan kalkmış durumda. Evet. Tabii ki şu alanlara da hafif birer chamfer'da uygulayabilirim ama çok ihtiyaç görmediğim için şimdilik es geçeceğim. Evet. Arka taraf o kadar önemli değil. Ama ben yine de şöyle hafif bir iki değişiklik yapmak istiyorum. Çünkü ne kadar ayrıntı her zaman o kadar gerçekçilik demektir. Bunu unutmamanızı tavsiye ediyorum. Şurada orta nokta kaldı bir tek. Şu orta noktayı da içeriye doğru çektikten sonra evet, şuradan loop deyip buraya da chamfer atıyorum. Ardından buralardaki chamfer görüntülerinin gözükmemesi gerekiyor. O yüzden dolayı buraları tek tek seçiyorum. Evet. Ve şuradan loop diyerek alanı seçip remove diyerek kaldırıyorum. Ama bakın eğim orada kalmaya devam ediyor. Sadece çizgiler kalktı. Çünkü noktalar hala yerli yerinde bizi bekliyor pozisyonda. Yine loop dedim ve remove'la yine burayı da kaldırdım. Bir tek şu alan kaldı. Bu alanı da seçelim. Tekrar söylediğim gibi eğitim kitabımızın içerisinde bütün ölçütleriyle beraber ve ayrıntılı olarak bu videomuzun içerisinde yaptığımız çizimi bulabilirsiniz. Bu işlemi gerçekleştirdikten sonra Modify List'in içerisinden Lattice komutunu uyguluyorum. Ve Lattice komutunu uygulamamla beraber sadece segmentleri görmek istediğimi söylüyorum. Şuradan radius kısmını azaltıyorum. 0,01 hatta 0,1,5 civarı. 2'ye bakalım. 2 büyük gelecek gibi hissediyorum. Şimdi şöyle kaldıralım. Evet, 2 biraz büyük. Gerçi şuradan biraz segment arttırdığımızda kesinlikle 2 büyük. 1,5. Gayet iyi. Evet, vantilatörün o demirli bölümünü böylelikle yapmış olduk. Şu arkadaşı alıyorum. Dediğim bu nesnelerimin ölçülerinin tamamını eğitim kitabımızın içerisinde bulabileceksiniz. Şöyle ön kısmına yerleştiriyorum. Ardından şu arkadaşı alıyorum. Bunu da bunun etrafına yerleştiriyorum. Şu arkadaş radiusu hazırlanmış, slice on'la kesilmiş bir vaziyette beni bekliyor. Şöyle bunu da hizalıyorum. Yukarıya doğru çıkartıyorum. Tabi böyle bir bombe fazla. O yüzden dolayı şöyle bir baskı uyguluyorum. Ondan sonra şöyle yerleştiriyorum. Dış çevredeki nesneyi de şöyle hizalıyorum. Biraz dar olmuş. Şöyle biraz genişletelim.
Evet. Daha iyi bir görüntü aldı. Şu kısımları biraz yumuşatmaya ihtiyacım var. O yüzden dolayı alt ve üst kısmı yakalayıp şuradan bir chamfer veriyorum. Chamfer değerim tabii ki 1 olmayacak. Şöyle şu civarda gayet iyi. 0,5 yapalım ve şuradaki segment sayılarını arttıralım. Ve böylelikle vantilatörümün etraf kısmında bulunan aparatı da gerçekleştirmiş olduk. Buraya ben hemen şuradan bir grup yapalım. Üst kısım demek istiyorum. Ve şuradan bir gri atacağım. Gayet iyi bir görüntü oldu. Evet. Şöyle şuradan devam edelim şuradaki aparatlarla. Buradaki aparatlar ne işimize yarayacak? Hemen şununla başlayabiliriz. Hatta şurayla başlayalım. Pardon. Şöyle alt kısma geliyorum. Şöyle alt kısmı seçtim. Bevel uyguluyorum. 1 diyelim. Şu eksi değeri 0,5 yapalım. Evet. Gayet iyi bir görüntü oldu. Gerçi iç kısma doğru da bir görüntü verdi. Onun için şöyle yapalım. 1 diyelim. Dedikten sonra şuradan biraz kendimiz genişletelim. Daha iyi olacaktır. Pardon. Elim alışmış biraz. O yüzden dolayı öyle bir sıkıntı oluyor. Evet, yine 1 değeri. Bir tane daha 1. Bunu da şöyle genişletelim. Şu an yaptığımız katman katman bir görüntü yakalamak. Bu görüntü bizim işimize yarayacaktır. O yüzden dolayı şöyle birazcık daha üzerinde oynayalım. Evet. Alt kısma geçelim. Bir extruded daha, bir tane daha, iki olmaz, bir daha iyi. Bunu da şöyle genişletelim. Ardından şu alanların tamamını seçelim. Ve loop diyerek bu alanları yakalayıp şuradan chamfer uygulayacağız. Tabii ki chamfer değerimiz biraz fazla oldu. Gayet iyi. Bu kısmı hazırladıktan sonra şöyle ayak olarak kullanacağız biz bu kısmı. Şöyle biraz aşağıya doğru indirelim.
Biraz büyük olmuş. Küçültelim. Bu arkadaşı ona göre ayarlayalım. Dediğim gibi boyutlarını eğitim videomuzun içerisinde bulabileceksiniz. Oradan takip etmenizi tavsiye ediyorum. Evet. Şöyle ayarladık. Şöyle yapalım. Şöyle. Tam buradan mirror'la Y ekseninde karşıya doğru kopyalayalım. Kopyaladığımız arkadaşı da şöyle yerleştirelim. Sonra ikisini birden tutup Shift'le şöyle 90 derece döndürelim. Evet, ayak kısmını da ayarlıyoruz şu an. Şöyle alt kısmını seçelim. Ve extruded diyerek ayak kısmını tamamen kapatacak şekilde uygulayalım. Biraz genişleterek o görüntü imajını vermiş olalım. Gayet iyi bir pozisyona geldi. Şuradaki arkadaşla biraz ilgilenme aşamasına gelelim. Şuradan bir connect ekleyelim. Eklediğimiz connect değerini şöyle şuraya doğru taşıyalım. Evet. Sonra şu alanı yakalayalım. Şöyle bir insert. Hatta 0, 1 biraz fazla. 0,5 civarı. Ardından extruded'da içeriye doğru alacağız bunu. 0, hatta 0 değil. 5, eksi 7 iyi olacaktır. Evet. Sonra orada bir insert daha ve bu arkadaşı extruded'la artık yukarıya doğru çıkartabiliriz. Evet. Burası tam boğum noktası olacağı için ona göre bir işlem yapmak gerekiyor. O sıkıştırma haznesi diyebiliriz burası için. Şuradan bir extruded verelim. Tabii bu kadar yüksek olması biraz tuhaf. 2 0,75 o bile çok geldi. 0,25 gayet iyi oldu. Evet, bu alana alt tarafa yine şöyle bir connect daha uygulayıp bunu da şöyle yukarıya doğru çıkartalım. Tabii biraz burası daha dar olması daha iyi olacaktır. Bu alanı yakalayıp bu alana da bir extruded ve local diyerek o tutulan boğum kısmını yapabiliriz. Boğum kısmını yaptıktan sonra şöyle bu alanda yakalayıp şöyle bir extruded ve bu extruded'dan sonra burayı şöyle biraz Pardon. Şu iki kenardan birazcık daraltırsak hiç fena olmayacaktır. Şu kısımları da şöyle seçip chamfer'la yumuşatmamız gerekecek. Evet. Tabii ki aynı şekilde şu kısımları da yumuşatmamız iyi olacaktır. Bu alanı komple seçebiliriz. Bize zararı olmayacaktır. Şöylece bu alanı da seçebiliriz. Şuradan chamfer uyguladığımızda yumuşatma işlemi gerçekleşti. Şu alt kısma da yumuşaklık katalım. Gayet iyi bir görüntü elde ettik. Şimdi şu arkadaşla biraz ilgilenelim. Şuradan bir box alalım. Şöyle hazırlayalım ve bu box'ı align'la buna hizalayalım. Şöyle biraz dışarıya doğru taşıralım. Ön kısmını kesecek şekilde şöyle ayarlayalım. Evet. Ve ardından Component Object bölümüne gelerek Boolean Pick Operands B diyerek şu arkadaşı çıkartalım. Gayet güzel. Şu arkadaş bize düğme olarak hizmet veriyor olacak. Şöyle 90 derece döndürelim. Align'ı hizalayalım. Dışarıya doğru çıkartalım. Bu arkadaş poly modelleme vaziyetinde zaten. Dediğim gibi eğitim kitabı içerisinde ayarları bulabileceksiniz. Şöyle bu alanın tamamını seçmekte zorlanıyorsak şöyle yan tarafa doğru gelip shrink diyerek ön kısmı seçebiliriz. Sonra şuradan chamfer özelliği vererek bu arkadaşa şöyle bir düğme imajı verelim. Ve ardından şöyle yukarıya doğru taşıyalım. Aynı şekilde aşağı doğru kopyalayalım. Artık kaç sistemli yapmak istiyorsanız o kadar kopyalamanız iyi olacaktır. Şuradan bir max text alalım. Ve bu arkadaşa 1 değerini verelim. Küçültelim hatta. Şöyle şuradan bir extruded atalım. 2 çok. Gömüleceği için o kadar önemli değil. Şöyle 90 derece, 95 oldu. 90 derece eğelim. Align'la şu arkadaşı hizalayalım. Sonra şöyle kenara doğru çekip Y'de geriye doğru çekerek, evet, birinci kademe, ikinci kademe, üçüncü kademe olarak arttıralım. Geri dönelim. Mesela şuradan direkt 2 yapalım.
4 mesela stop olarak S butonuna hazırlayalım. Eğitim kitabımızda daha ayrıntılı bulabileceksiniz. Çalışır vaziyette olması için de bir butonu içeriye doğru atalım. Gerekirse bu tarafı farklı şekillerde de dizayn edebilirsiniz. Bizim evdeki bu şekilde gözüküyor şu anda çalıştığım ortamdaki. Evet, bu orta kısmı da şu arkadaşa hizalayalım. Şöyle yukarıya doğru kopyalayalım. Taşıyalım. Taşıdıktan sonra şuradan üst kısmı seçelim. Extruded'la üst kısmın içinden geçmesini sağlayalım. Evet, şimdilik bu şekilde içinden geçmesi bizim için yeterli olacaktır. Evet, şöyle biraz daha yukarıda olsun. Biraz daha çıkartabiliriz. Şu arkadaşı şuna hizalayıp Y pozisyonunda üste doğru çıkartalım. Şöyle 90 derece döndürelim. Hazır şey üzerindeyken şöyle seçilmesini sağlayalım. Bunları seçelim. Buradan bir extruded biraz daha uzatabiliriz. 15 onaylayıp bir bevel gayet iyi. Bu arkadaşı tabi bevel biraz daha kısa olması daha iyi olacaktır. Kısma derecesinde biraz. Hatta bevel'la yapacağımıza şuradan bir extruded daha verelim. Biraz az bir değer verelim. Sonra boyutlandırmayla şu arkadaşı her açıdan küçültelim. Evet. Poligonu kaldıralım. Şöyle yerleştirelim. Bunun alt tarafındaki mekanizmayı yaparsak tabii ki daha güzel gözükecektir. O tarz işlemleri foto gerçekçi render aşamalarında ve özellikle ileri düzey modelleme tekniklerinde kullanıyor olacağız zaten.
Her eksende center center diyerek yerine yerleştiriyorum. Ve ardından şöyle ön kısma doğru taşıyorum. Evet. Biraz yakın oldu. İkisini birden yakalayıp biraz öne doğru, biraz da yukarıya doğru çekeceğim. Çünkü butonlara çok yakın oldu. Şuradan yakalayıp bir extrude daha verip içeride bırakalım. Ardından da şu arkadaşı biraz daha aşağı doğru indirelim. Evet. Gayet iyi bir görüntü içerisinde şu anda. Ayak kısmı biraz küçük olmuş. Ya da şu kısmı komple biraz daha küçültebiliriz şöyle. Evet. Şimdi daha iyi gözüktü. Şöyle yerleştirelim. Bunların hepsine ben yine gri kaplama atacağım ki arasında fark olmasın. Evet, bir vantilatör yavaş yavaş ortaya iyice çıkmaya başladı. Bir tüple şuradaki hani kafa tarafını döndürüp hareket ettiren objeyi yapalım beraberce. Şöyle basitçe bir tüp çizdim hemen. Align'la hizaladım. İnanılmaz büyük olduğunu gördüm. 1'e 0,5 hatta 0,75 diyelim. Hatta üst tarafı tekrar 0,5'e indirelim. Yüksekliği 1, 2 civarında bırakabiliriz. Şöyle bir bakayım, yok. 1 çok kısa geldi. 3 gayet iyi bir pozisyonda. Şöyle getirelim. Şu kısımda durur genelde. Evet. Ama biraz geniş olsun. Biraz daha yukarıya doğru çıkartayım. 4 yapalım. Biraz aşağı indirelim. Evet. F4 açıyorum. Araya bir tane fazladan segment attım. Convert Editable Poly. Şu arkadaşı aradaki o çizgiyi seçip loop diyerek şöyle yukarıya doğru taşıyorum. Taşıdıktan sonra şöyle şu alanı seçip extruded diyorum. Lokal normal. Tabii ki bu kadar büyük bir görüntü istemiyoruz. 0,75 <clears throat> yeterli. Şöyle aşağı doğru hafif eğiyorum. Sonra şu alt kısmı yakaladım. Yukarıya doğru taşıdım. Evet. O yumuşak tıklandığı zaman etki eden görüntüyü yakaladık. Şuradan genişletelim. Buralara bir chamfer. Tabii ki bir değil.
Bu görüntünün bir de o içeriye doğru girip çıkacağı bir deliğe ihtiyacı var. 1,25 gayet iyi durdu. Şu kısmı yakalayıp Component Object bölümünden Boolean diyorum. Pick Operand B diyerek şu arkadaşı çıkartıyorum. Evet, oradaki artık görüntü elde edilmiş oldu. Böylelikle tepesindeki bu arkadaşı da elde ettik. Hatta basılı dursun, döne duruyorsun. Son olarak yapmamız gereken bir iki hamle kaldı. Bu hamleler şu şekilde. Bir pervane yapmamız lazım. Pervane ile beraber şuradan bir kablo bağlayabiliriz. Ve böylelikle bir vantilatör yapmış olacağız beraberce. Bunun için şuradan bir huni alalım. Şöyle bir huni yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ölçülerini kafama göre giriyorum. İstediğim şekilde büyütüp küçültebileceğim çünkü. 10, hatta burası 7 daha iyi. Burası da 7 olarak daha iyi olacaktır. Bunun ardından şuradan bir silindir alıyorum. Şöyle bir silindir çiziyorum. 30'a 3 kalınlığında. Tabi buradaki segmentlerin hepsini arttırıyorum. Eşit bir şekilde. Ve bend uyguluyorum. Bend uygulayıp bu arkadaşı şöyle kavisli bir şekilde eğiyorum. Evet. Şöyle. 45 diyelim. 60 diyelim. Bir bend daha uyguluyorum. Bu sefer eğim açısını da ona göre değiştiriyorum. Şöyle eğimi arttırdık. Tabii şuradaki gizmoyla da bu eğimi şöyle çekiyorum.
Çektikten sonra şöyle hafif de gizmoyu kaldırıyorum tabii ki. Hafif de eğiyorum. Şöyle pervaneye yerleştirme işlemini gerçekleştiriyorum. Biraz büyük oldu. Biraz da şöyle hafif basık olması lazım. Şöyle basabiliriz. Evet. Böylelikle şuradan mirror. Şu anda X'te kopyaladık. Kopyaladığımızı şöyle bu tarafa doğru taşıyalım. Şu döndürme işlemiyle 60 derece döndürüyorum. Bunu şöyle şuraya yerleştiriyorum. Top açıya çıkıyoruz. Şöyle left açıda da hizalıyorum. Bir top açıdayım. Ve mirror'la kopyalıyorum. Y ekseninde. Bunu da şu tarafına yerleştiriyorum. Tabii ki buna pervane ismini veriyorum. Şöyle 90 derece döndürüp Align'la bunun içerisine hizalıyorum. Büyük olmuş. Küçültelim. Şöyle yerleştirelim. Arkadaş şöyle şu tarafta olacak. Arada bir aparatı parçası olması lazım. Biz şu anda onları çizmedik tabi. Ama etki verebilmesi için pervane önemli olduğundan dolayı önceliğimizi pervanenin çizimine verdik. Şöyle yerleştirdik. Pervanemiz de hazır. Yine Material Editor'dan gri kaplamayı attık. Kablo yapabilmek için line alıyorum. Line aldıktan sonra buradan istediğim gibi bir kabloyu şöyle geçiriyorum. Tabii bu kabloyu şu anda inanılmaz bir görüntü içerisinde oldu. Biz şuradan delete ile silelim. Left açıya geçelim. Left açıda line alınmış vaziyetteyken şöyle çizelim. Bu arkadaşı şöyle taşıyalım. Ve rendering özelliğinde ikisini de enable yapalım.
İstediğimiz bir şekilde kabloyu çizdik. Bu kabloyu şurada bulunan nokta araçlarından istediğim şekilde getirebilmem mümkün. Şöyle istediğim kıvrımlarda olmasını sağlamak tabii ki mümkün olacak. Şöyle alalım. Yerleştirebiliyoruz. Evet, bu şekilde devam edebiliriz. Bir vantilatör yaptık beraberce. Eğitim kitabımızın içerisinde daha detaylı anlatımını bulabilirsiniz bu eğitimimizin. Vantilatör yapımının bütün ayarlarını ve inceliklerini yine eğitim kitabımızın içerisinde bulabileceksiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.